Yeni bir günden, yeni bir vlogla herkese merhaba. Her biriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Düştüm yollara. Saat 7'de uyandım arkadaşlar. Bu file çıktık, hemen bir tur attık. Eve geldik, kahvemi içtim. Kendime geldim ve gidiyorum. Nereye gidiyorum? Böyle bir tur atacağım çarşıda. <laughs> Tek tük eksiğim var. Öyle aman zaman değil. Haftalık alışverişe gitmiştik ama işte. Ay neyse, patiler daha önemli. Patilere şöyle çevireyim sizlere. Etrafı görün. Patilere bir şeyler alacağım Rossmann'dan. Sonra Türk marketine gideceğim. Bak işte bakkalımıza. Oradan da yayla sosisi bulabilirsem. Böyle sosisli poğaça yapmak istiyorum. Hani kruvasan kıvamı olur ya. Ondan. İnşallah bulabilirim. Ay. Bugün cumartesi. Böyle bir pazarmış gibi geldi ama evde olduğumuz için cumartesi. Hemen alalım. Erkenden o işi bitireyim. Çünkü evin önü bizi bekler. <laughs> Evin önünü komple derleyip toparlayacağım. Şu an eksi diyecektim. Artı 7 derece. Ve bugün 16 dereceye kadar bekleniyor ya. Güzel havadan istifade ederek biraz onu yapacağım. Başka işim yok işte. Poğaçaları da yaparsam artık geç saatlerde. Çünkü pazar günü çalıştığımız için hem yanımıza alırız diye düşündüm. Ay bilmiyorum. Umarım yapabilirim. Herkes uyuyor büyük ihtimal. Çarşıda. Normalde kalabalık olur. Rossmann açmış. Haydi gidiyoruz. Buradan da ne alacağımı bilmiyorum ama vardı birkaç eksiğim, unutuyorum işte. Aa, açmamış. Açmış sanıyorum. Bu kaçta açıyor ya? Çalışma saati. Ay 9'da. Neyse bakkala gideyim. Dönüşte Rossmann'a. Bu markayı ilk defa görüyorum. Yoktu. Şundan bir tane alayım, tadına bakayım değil mi? Şu temizlik bezlerinden aldım. Bir de şundan bir tane. Bu kaça? Maşallah. 8,29.
Aa, yarın seçim var bizde. Hadi bakalım. Hakkımızda hayırlısı olsun, ne diyelim. Değil mi? 23'ündeydi. Evet, yarın. Çekirdek. Ay, çekirdekleri gördüm karşımda. Çekirdek alacağım. Ay, bir sepet de almadım. Durun şunları bırakayım, benden başka kimse yok zaten. Yayla sosis var mı? Yayla sosis yok. Düşürdüm makarnayı. Sade sosis, destan, hindi, tavuk. Hangisinden alacağım ben şimdi? Ben sadece yayla sosisi biliyorum. Onu da ablamdan biliyorum. Eniştem alıyor ya. Şunlardan alayım. Çaylarımızı göstereyim mi size? Mevlan. Kaç bu? 13,49. Dem dem. <laughs> 11,99. Filiz. Ha, bunlar daha ucuz. 7,99. Ama şu çok güzel çay. Şu. Şunun tadı. Ceylon mu? Seylon mu? Yaprak. Güzel. Ama benim Alice'den bak çaylara bakınca Alice poşet var mı burada? Benim oğlum bayıldı bu Alice poşete. Onu ben diğer bakkaldan almıştım. Burada yok galiba.
Deutlich reduzieren, damit nicht alle die Menschen, die wirklich Migrationshintergrund
Ay yok gerçekten. Neyse bir sorayım ama.
durcheinander gebracht werden und daraus eine ausländerfeindliche
Ha, şurada Liptonlar var. Lipton da güzel ya. Çaykur. Altın. Düzen poşet çay.
Land bleiben und unsere Gesellschaft.
Ha, şu Çaykur'dan alayım.
Wie eine solche Familie
O da Türk çayı işte. Siyah çay. Oğlum öyle diyor. Siyah çay mı bu diyor. Dedim evet. Ama o Alice'nin kokusu falan bir güzel. Bir daha güzel. Bunları da bırakalım. Devam. Ne oldu şimdi? Ben sosis bulamadım. Makarna aldım. Şundan al. Ay. Şimdi hangi sosisi alalım ona bakalım. Ah. Şimdi hiç bilemem ben. Şimdi şundan mı alsam? Bilemediğim için şundan alayım gitsin Destan. Hepsi Destan markası aslında. Ah. Hay bir de yufka alalım.
Belki börek yaparız. Bir de şey yapmaya elim gitmezse şimdi hamuru yoğur falan. Değil mi? Urfa çiğ köfte. Aa, hazır çiğ köfte. <laughs> İlk defa görüyorum. Ay. Şunun bitkiselini arıyorum. Burada yoktur büyük ihtimal, değil mi? Bitkisel olanını kızım istemiyor. Hani şey hayvansal olmasını. Burada yok. Neyse, Netto'dan falan bakarım ona. Reni aradı da Reni'ye gitmemiz gerekiyor bu akşam. Hadi bak. Bence bu kadar yeter. Daha Rossmann'a gideceğim. Sırt çantam doldu. Bir tur daha atayım. <laughs> Bir tur daha atayım, sonra gidiyorum. Bu ne? Kavrulmuş tel şehriye. Aa, ileriye kavurmuşlar. Görüyor musunuz nasıl kolaylaştırıyorlar işimizi? Onu da ilk defa görüyorum. Bakkalda işimizi bitirdik. Kasada son şu ekmekleri gördüm. Uzun uzun. Bir de onlardan aldım. Saate de bakmadım ama. Durun bakayım hemen elimde. Of, 10 dakika var ya. Ne yapacağım 10 dakika ben şimdi? Çibo'ya gireyim. <laughs> Ay nereye gireyim? Her nereye girersen gir para tuzağı. Ay selam veriyoruz, borçlu çıkıyoruz. Öyle. Ama 10 dakika 10 dakikadır. Tchibo da açmamıştır aslında. Bugün cumartesi. Niye 9'da açıyor bunlar? Erkenden kalk aç dükkanı, değil mi? Hay Allah'ım. Tabii ki Tchibo da kapalı. <laughs> Hay Allah'ım. Aa, bu küçük makinelerden. 49 euro. Aa, indirimde bu. Ablamın şu ablamın makinesi gibi. Güzel şeyler var aslında. Ama ben ne yapacağım şimdi? Ah, şuraya oturacağım bank var. Rossmann karşımda. Oturuyorum banka. Bekliyorum. Yok, o patilere o mamalar alınacak arkadaşlar.
Kış mevsimi sıfırın altında 14. Çok soğuk. Kar çok. Bereket yani. Güzel köyüm. Güzel olmuş.
İlkbahara kadar inşallah kış uykusundayız. Ne yapıyorsunuz bakalım? Günaydın. Günaydın kedicikler. Gel bakalım sarışın. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen orada? Güneşleniyor musun sen? Canım. Ay canım benim. Sarışın. Sarışın ne yapıyorsun sen? Sarışın burnunda ne var? Ha? Burnunda ne var tatlım? Sen orada güneşleniyor musun? Çok soğuk yavrum, çok soğuk, çok soğuk. Ama siz iyi orada. Karnınızı doyurdunuz.
Tam dedim kalkayım şöyle bir dolanayım. 3 dakika kaldı arkadaşlar, açacak şimdi. Mayko'dan video geldi. Ay, çekmiş karı çok şükür. Dışarı çıkabilmiş. <laughs> Ay, biraz utana sıkıla konuşuyor ama konuşmuş işte birazcık. Ay kar kış kıyamet. Şimdi ben orada olsam var ya böyle evi komple gezerim, o tarlayı falan sokağa çıkarım. Ama o kadarcık da yeter. Çok soğuk. <laughs> O şimdi adapte olana kadar Bulgar havasına bir zaman geçecek. Dedim burada ilk yaz Mayko. Ay benim beklemiş diyor havalar düzelmek için. Dedim bilemeyeceğim artık. Senin bekledi. Kimi bekledi ama işte görüyorum insanları, ben her ihtimale karşı sabah olduğu için beremi taktım. Ama kimsede bere falan yok. Bir acayip hissettim kendimi ama olsun, sabah serini. Değil mi? Sabah soğuğu denen bir şey var. <laughs> Ben koyayım beremi de. Hadi yahu. 2 dakika. Oh, kapıda beklerim valla. Ay, hadi bakalım. Ben şunlardan geliyorum buraya. Çok seviyor oğlum bunlar.
Şimdiye kadar evde olacaktım. Ama olsun. Bir tane de saç boyası aldım. Ne olur ne olmaz diye. Biliyorsunuz hemen gelir dipleri. Oh, gidiyorum eve. <laughs> Saat tam 9. Yani 9'u geçti tabii ki. Ama nereden gitsem acaba? Şuradan gideyim. <laughs> Her yer yol. Nereden gideceğimi sapıttım. Oh. Yani o kadar mutluyum ki şu an. Hem annem bana video gönderdiği için hem böyle erkenden hallettim. Alacağımı aldım. Biliyorsunuz evden çıkmayı pek sevmem. Hele kendim için hiç çıkmam da. Her türlü idare ederim işte şu canlar tek. Tek onlar için çıkıyorum evden. Oy oy, annem kış uykusuna yattık diyor ya. Ay koptum orada. Ama öyle köyde. Ah, kış hiçbir şey yapılmıyor. Normal. Bayağı da yağmış ama arkadaşlar. Bayağı bayağı kar var. Fakat bir hafta, en çok bir hafta hiçbir şey kalmaz. Tabii yağışlar devam etmezse. Soğuk olduğu için şu an duruyor o kar. Bakın burada var mı? Yok. Hiçbir zaman da olmayacak gibime geliyor. Neyse bir kere gördük ya böyle bembeyazdı. Bir sabah uyandığımızda Türk bayrağı. Camimiz. Oy. Hadi bakalım. Şimdi dinleneceğim. Dinlenmeye devam. Kahvaltı falan Mehmet'le Derya yaptı. Ali uyuyordu hala. Ona da bir şeyler uydururum. Dinleneceğiz artık. Bir tık daha ısınsın hava. Bu havada çıkmayayım. Şimdi üşüteceğim diye korkuyorum. O evin önünü sonra hallederim ben. Böyle bol bol dinlenelim. <laughs> Ay çok mutlu oldum ama. Ay size anlatamıyorum. Mutluluğumu nasıl anlatayım bilmiyorum. Annemden bildirim geldi ya WhatsApp'tan. Bir baktım video. Ah dedim. Yani <laughs> o karı gördüğüme mi mutlu olayım? Anneciğim video çekmeyi başarmış, ona mutlu olayım. <laughs> Bilemedim gerçekten. Ay içim içime sığmadı. Teşekkür ederiz. Bir dakika kadar ama bir dakika bir dakikadır. <laughs> Alıştıracağım ben onu. Kurtuluş yok senden diyor bana. Dedim yok anne. Özleyeceğiz ama böyle göndersin ne olacak? Değil mi? Sizlere şurayı şöyle bir göstereyim. Şöyle. Görüyor musunuz? Her yer her yerde. Bu annemden getirdiklerim hep. Bunu sokakta bulmuştum. Niye aldıysam sorun bana. Mehmet dediyse çöp olsun diye. Böyle bir süs çiçek koymak için. Onu da oraya attım.
Burada fasulyem, onu içeri götüreceğim. Akşam iyiydi de şimdi sıcak olacak. Kuzucuklarım, aşklarım, oğluşum. Evet, evet. Oh kuzum, buralarını şöyle bir güzel toparlayacağım. Şurasını da açacağım. Yani kapatmıştık ya, hava güzel olacakmış ya bir hafta. Göreceğiz. Şu çiçeği de içeri mi alsam? Annem de dışarıda duruyor kızım dedi ama. Neyse, açınca zaten fark etmeyecek. Perdeyi açınca. Pufiyim. Aşkım gel buraya. Şunu yapacağım da arkadaşlar, hangi ara ne zaman bilmiyorum. Şimdi giriyorum içeri, aklıma ne geldi? Çok az lahana vardı, sarma yapmam gerekiyor ya, onu yapacağım. Sarma yapacağım şimdi. Oh, hazırlayayım iç harcını. O lahana daha fazla duramaz. Havalarda ısınıyor. Aklıma geldi, onu yapayım, aradan çıksın. İki baş lahana kalmış arkadaşlar. Böyle minik minik olanları şuraya ayırıyorum. Doğrayıp doğrayıp poşetleyeceğim. Kapuska için şu miniklerden, şu iki baştan ne kadar yaprak çıkarabilirsem onları bir güzel saralım. Bitsin. Bu kış sıcak geçti bizim buralar. Hemen rengi değişmeye başlamış. Şunu sarabilir miyim acaba? Bir deneyeyim. <laughs> Biraz dar bir yaprak ama kızıma da ayırdım. Kıymasız. Bize kıymalı, ona kıymasız. Kıymamı da çözdürdüm. Ha, şurada duruyor. İnce ince poşetlemiştim ya. Nasıl güzel oldu. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Sarmalar sarıldı. Bakar mısınız? Bir tencere. Şimdi nereye gidiyorum? Tencereyi yukarı almayayım diye bodrum katında pişireceğim. <laughs> Zaten açıyorum yarım saatliğine. Hadi gel. Yarım saatliğine açıyorum şurada. Koyacağım. Hadi dedim, onu da çıkarmayayım. Şöyle aydınlıkta görün bir, görün bir. En sevdiğim yemek. Bu çıktı aradan arkadaşlar. Ne kaldı? Dışarısı kaldı. Yani bu oldu bitti diye düşünüyorum. Düğmesine basıp bırakacağım zaten. Çok az kıyma ayırdım. Belki topça çorbası yaparım. Oğluşuma. Seviyor ya. Başka hiçbir şey. Yani öğleden sonra da üst tarafı, <laughs> dış tarafı ya toparlarım ya da yatıp uyurum. <laughs> Bilemeyeceğim. Bir konuşmayayım ama toparlamayı istiyorum.
Ve yorgunum deyince işler kendi kendine hallolmadığı için ne yaptı Zeynep? <laughs> Hemen kalktım, onları da hallettim. Şöyle göstereyim. Toparlayabildiğim kadarıyla anca bu kadar. Ama inanın şuraya oturup bir kahve içesim geldi. O kadar güzel havamız. Fakat ben yine de annemin montunu girdim. Şimdi burada ne var? Burada kahve kupaları. Bakacağım duruma göre. İşte halledeceğim onları da. Ama burada bardaklar, su bardakları falan. Burada kaseler var, çorba kaseleri. O yüzden onları da daha açıp bakmadığım için. Burada neler var? Burada askılık. Annem getirmişti, ben unutmuştum. Burada da neler buldum neler. Annemin tabloları. Bakın. Bunları da asmam lazım. Onlara da zaman gelecek. Şunları sadece baktım. Koydum şuraya. Süpürdüm. Şu muşkatları çıkardım dışarıya, hava güzel diye ama bakın dizdim komple. Bu da şeye gidecek olan. Neydi bu? Masaya. Var ya orada hani hediyelik eşya veriyorlar işte ihtiyacı olanlar alsın diye. Anca bu kadar. Elimden gelen bu kadar ama inanın şeye elim gitmedi hiç arkadaşlar. Hamur yoğurmaya falan. O sosisleri de aldım da. Ay bilmiyorum, şu an için bir yoruldum. Tamam dedim, yeter Zeynep dedim. <laughs> Ay bugünlük yeter, bir dur bir otur değil mi? Bunu nereye astım? Bak <laughs> Mehmet'e diyorum asmaya astım bunu. Ne yapıyorsun sen diyor. O da geldi yardım etti ama görmüyorsunuz tabii. Ne yapayım? Kendini çek deyip duruyor. Ben de kendimi çekiyorum. Görünmek isteyen görünebilir. Değil mi? Öyle. Şimdi anca bu kadarcık. Burayı doldurdum bir güzel. Ablamın arabası falan orada. Geçilmiyor. İşimiz de yok. Bu filmde annemin muşkatlarını, neydi o? Muşkat değil de ne diyordunuz siz? Sardunya. Sardunyalarını kazıyor. Toprağını çıkarıyor. Kuzum. Evet, kuzum da bana eşlik etti. Bittim. Yeter bu kadar. Sarmalar. Ah sarmalarım. Sarmalarım nasıl güzel olmuş. <laughs> Nasıl olursa olsun sarma olsun her türlü yerim ben onları. Şimdi ne yapıyorum? Hiç gücüm kuvvetim yok ama.
Girip şu askılığa asılacak olan eşya elbiseleri asacağım. Ve şunları ayıklayacağım dediğim gibi kalanları. O kadar. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Zaten tura gitme zamanı gelecek. Şunun şurasında 2 saat falan kaldı. Ama içim rahatladı mı rahatladı. Gerçekten hele şu alan, şu oturma alanı. Bir de böyle göstereyim. Şimdi baktıkça beğeniyorum ya. Bakın şeyi, neydi bu? Zeytin ağacı. Onu oraya aldım. Yani her ihtimale karşı şimdi kış ya. Donar falan. Oturma köşem. Muhteşem. Çiçekler kurudu ama olsun. Benim bu çiçeğim kurudu gitti. Bilmiyorum olur mu tekrardan sürer mi? Bakın. Olsun. Ne yapalım? Sağlık olsun. Değil mi? Hadi bakalım bugünlük de benden bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Oh, yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.